Selam aleyküm arkadaşlar ve bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün 1,5 saat, 2 saat falan uğraştım bir araştırma için. Bugün sizlere bir günlük neler yediğimizi, yani atıştırmalık değil de böyle öğle, yani sabah yemeği, öğle yemeği, akşam yemeği yediğimiz biraz tahılları araştırıp hangi kötü mü yoksa iyi olanları buldum, kötü olanları da buldum tabii ki. Şeyleri buldum, zeytini araştırdım, peyniri, balı. Bunların üçü de dördü sabah yemeği, dördüncüsü de patates kızartması. Öğlen yemeği kuru fasulye veya nohut. Nohut öğlen yemeği diyelim. Akşama da kuru fasulye araştırdım. Umarım beğenirsiniz. Bunların şifalarını yazmak bir tane A4 kağıdı. Bakın şöyle. Bayağı uğraştım yani. Emeğime eğer saygı duyarsanız çok uğraştım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz aşağı inip like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. 1. Zeytin birçok çeşidi var. Kalbimizi iyileştirir. Zeytinyağı içerilmesine rağmen sağlıklıdır. Birçok bilim adamı araştırmıştır ve <clears throat> yani araştırmasına rağmen yağın düşürdüğü kötü, yani bize kilo aldırdığı, kilo aldırmıyor. Tam tersine kilo verdiğini bulmuşlar ve kanseri önlediğini zeytinin bilimsel bir çalışmayla bulmuşlar. Bakın bilim adamları burada yağı, yani zeytinyağı kilo değil kilo verdiğini bilimsel bir çalışmayla bulmuş. Ve burada da yani zeytinyağı yerseniz, yani şöyle düşünmeyin aklınızdan. Ben zeytinyağı işte kafama dikleyeyim de bir şey zayıf olayım ya. Öyle yok da hani yerseniz kilo aldırmıyor. Kilo alıyorsunuz ama işte böyle yağlı besinler gibi yağ çok kilo aldırıyor ama zeytinyağı kilo aldırmıyor. Onu bilimsel açıklamayla bulmuşlar. Yanlış anlamayın. O zaman hemen peynirin açıklamasını da yapayım. Peynir felç riskini %10'a kadar azaltır. Kolesterolü, kötü kolesterolü azaltır. Asidi, peynirin içinde bir asidi vardır. Damar tıkanıklığını önler ve tadı da güzeldir. Günde 30-40 gram tüketilmesi öneriliyor. Ve bunu da bu bilimsel açıklamayı, yani felç riskini %10'a kadar azaltması ve içindeki asidin de damar tıkanıklığını önlemesi ve Tadı da güzel olmasını, yani tadını değil. Bunu Sofshop Üniversitesi bulmuş. Oradaki öğrenciler, abilerimiz bunu araştırmayla bulmuşlar. Bulduklarına çok çalışmışlardır. <clears throat> Vallahi tebrik ediyorum. Ben bile yazarken çok yoruldum. Balı söyleyeyim yine. Yine Sofshop Üniversitesi'nin araştırmalarına göre bal her gün 15 ile 20 gram arasında yenmesi öneriliyor arkadaşlar. 15 ile 20 dediğim yani çok fazla tüketmeyin. 15'ten yani 15'e kadar tüketin. Eğer çok istiyorsa 20 gramı geçmeyin, yoksa şeker tansiyonunuz çıkabilir. Şeker yerseniz de şeker hastası olabilirsiniz yani. Çok yerseniz de şeker hastası olabilirsiniz. Bakın en fazla 12-13 gram yiyin. Gram değil de şimdi gram her zaman bulamazsınız. Şöyle yapın. Fazla yememeye çalışın. Burada eğer gram olarak söylemişler fazla yememesini. Ve vücudu enerjik hissettirir. Yoğurtla karıştırıp yenmesi de tavsiye ediliyor arkadaşlar. Balı ben araştırdım, bulamadım. Bayağı bir araştırdım. Videonun ürünlerinde çıkan şeyleri yazıp anca bu kadar bulabildim. Patates kızartması tabii ki de biliyorsunuzdur. Bunu araştırdım arkadaşlar zaten. 2, 4, 5 video falan izledim. Pek vitamin içermez. Aksine kolesterolü olan hastaları hasta eder. Yenmesini tavsiye etmiyorum arkadaşlar kesinlikle. Yenebilir de böyle her zaman değil, her sabah, her akşam, işte her ünlü. Bu yenirse çok hasta olmanızı, hatta ölüme bile göz açabilir. Pek vitamin de içermiyor arkadaşlar. Bunu vitaminin hangisini açıklayabilirim? Şu anda anlamıyorum zaten. Kuru fasulyeyi anlatayım arkadaşlar. Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Protein içerir ve çok faydalıdır arkadaşlar. Vejetaryenler için çok iyi bir besindir. Yani vejetaryenler bu <clears throat> kuru fasulyeyi yiyebilir. Karaciğer yetmezliği, böbrek taşları ve kalp çarpıntısı ile idrar tutukluğu içindeki lif ile kötü kolesterolü düşürür ve karaciğer yetmezliği, böbrek taşları ve kalp çarpıntısı ile idrar tutukluluğunu engelleyip <clears throat> içindeki lif ile kötü kolesterolü düşürür. Kabızlığı giderip bağırsaklarımızı çözer ve aynı anda da tadı çok lezzetlidir ve bize de çok faydası vardır arkadaşlar. Kuru fasulye yemenizi tabii ki de tavsiye ediyorum. Nohutu da yiyin arkadaşlar. Nohut da çok güzel bir besindir.
Nohutu size söylüyorum şimdi. En eski baklagillerden biridir. Nohut 7500 yıldan fazla bir süredir bu sofralarımızdadır. B6, C proteini, işte B6, C protein, folat, magnez içerir ve akşam yemeğinde çok güzel yenir arkadaşlar. O zaman ben bilgilerimi verdim nohutta. Arkadaşlar B6 nohut, B6 protein ve C şeyini ve folat magnez içerir arkadaşlar. Folat magnez ne diye sorarsınız. Folat magnez protein gibi ama kilo aldırmıyor arkadaşlar. Bu arada nohut yerseniz de nohutun gazını alın öyle yiyin. Yoksa gaz şey yapabilir arkadaşlar. O zaman sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bu emeğime de sahip çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bakın. Videoyu aşağı inip beğenip kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın.